dükkanın sahibine de bence böyle bir şey takıyoruz diye söylesek yani. mi acaba? Barış Bey bir saniyenizi şunu ben takabilir miyim? <laughs> Ama ben takmayayım yok sonra iş güvenliği. i̇ş güvenliğinden <laughs> linç Hiç yemek şey istemiyorum. Peki, bir soru daha soracağım bu önemli bir soru. Benim eşim dahil olmak üzere herkes bunu soruyor. Evime taktırdım 22 kW'lık bir wallbox. Ortalama kaç para elektrik faturasından yansıyacak bu? Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün çok farklı bir video ile birlikteyiz. Otomobil olacak tabii ki işin içinde ama bugün arkadaşlar ofise e şarj istasyonu kurduracağız, wallbox kurduracağız, bir E şarj kurduracağız. Hemen arkamızda hazırlıkları yaptık. Tüm süreci anlatacağım size. Bu bize çok gelen bir soru arkadaşlar. Yani bu elektrikli şarj istasyonları evimize, ofisimize nasıl kurdurabiliriz diye. Aslında tüm süreci sizin için gösterip aydınlatıcı bir video çekeceğiz bugün. Hemen arkamızda şarj ünitesi. Onu göstereyim bu arada arkadaşlar. Elektrikli bir otomobil aldığınızda E şarjla anlaşması varsa markanın zaten bu wallbox'ı size çok büyük ihtimalle hediye ediyorlar. Anlaşmalar değişkenlik gösterebilir bu arada onu da söyleyeyim. E, ama şu anda hediye ediyorlar. Bunun haricinde e-şarjın internet sitesine giriyorsunuz. Daha sonra bir form oluşturuyorsunuz ve size hemen 48 saat içerisinde geri dönüyorlar. Daha sonra keşfe geliyorlar. Keşfe geldiklerinde binanızın altyapısına bakıyorlar ya da ofisinizin. Ona göre kaç kilowatt kurulacağına karar veriliyor. Biz bu keşifleri hepsini yaptırdık daha öncesinde ve 5 iş gün içinde de gelip bağlıyorlar. En kolay tarafı bağlanması açıkçası. O zaman bir kutu açılışı yapalım. Hemen şöyle ürünümüz burada. Ustacım açıyorum ama onayı da aldık. Kutumuz bu. Hemen şuraya takacağız. Buraya bağlıyoruz. Kaç dakika sürüyor montaj? Montaj bir 20 dakika yarım yani. o kadar. saat arası Altyapı işi biraz sürüyor. Tabii tabi o bağlı olarak. Aynen öyle. Siz başlayabilirsiniz. Ben Aynen. de o arada izlerim. Yardımcı olabilirsem yardımcı olurum. Buyurun. Tamam. Burada tamam. göstergelerimiz var falan. Hepsini anlatacaksınız evet, bana. Evet. hepsini size anlatacağım. Tamam. Bu arada tabii size bilgiler de vereyim arkadaşlar. Elektrikli otomobiller dünyasına ait. 2030 yılından itibaren Avrupa'da satılacak %70 otomobil elektrikli olacağı öngörülüyor. Yani bu inanılmaz bir rakam şu anda gerçekten. Yani dünyamız buna doğru gidiyor arkadaşlar. Biz de tabii ki bunun için artık hazırlıklarımızı yapmaya başlıyoruz. Yani bu tabii ki en başta çevreye saygı. Yani bu otomobillerde elektrikli otomobillerde biraz sonra işte kurduktan sonra getirip şarja da takacağız. Orada da göreceksiniz. Elektrikli otomobillerde egzoz biliyor. Egzoz emisyon gazı hiçbir şekilde salmıyor. Dolayısıyla karbondioksit de salmıyor ve doğaya son derece saygılı. O yüzden de gelecek bu yöne doğru gidiyor. Bu aslında sadece bizim için değil, çocuklarımız için aslında, torunlarımız için daha iyi bir dünya bırakmak için onlara yapılan önlemler, alınan önlemler. Artık benim de hoşuma gitmeye başladı elektrikli otomobiller açıkçası. Özellikle ivmelenmesi falan. Bugün de günün sonunda bir Ionic 5'i şarja takacağız burada. Ben de ilk kez bugün gördüm otomobili. Ama enerji sahanın iştiraki olan e-şarjla birlikte arkadaşlar videomuz bir devam edecek. Belki bir uzun yol videosu gelecek. Bugün bir AC şarj gösteriyoruz size evet ama o videolarda DC şarjları da göstereceğiz. Bir uzun yol videosu yapabiliriz. Sonrasında daha değişik videolar belki elektrikli bir otomobille taksiye çıkabilirim. O süreci size gösterebilirim. Farklı farklı videolar gelecek, devam edecek bu arada videolarımız. Bu yağmurdan etkileniyor mu abi? Hayır, su almıyor. Kendi içinde sigortası var mı? Yok. Koruyucu <laughs> ekipmanı istasyondan önce koyuyor. Ha, önce Benim koyuyorsunuz evet, sigortayı anladım. Tamam. Dükkanın sahibine de bence böyle bir şey takıyoruz diye söylesek yani. mi acaba? Barış Bey, bir saniyenizi. Hemen şöyle mikrofonunuzu takayım. Bir de Wallbox'unuz hayırlı olsun. Eyvallah. Haberin var mıydı? Teşekkür. <laughs> ederim. Biraz benim için sürpriz oldu bu. Çok hızlı bir gelişme oldu. Ama şöyle bir şey ihtiyacımız vardı. Vallahi Genel olarak ihtiyacımız var. Şöyle bir şey artık insanlar şeyi sormaya başladı. Şarj istasyonu var mı? Vesaire vesaire gibi. İnsan artık kahveniz var, var mı yani. yerine? Şarj istasyonunuz var mı diye soruyorlar. O yüzden, o yüzden hani burada şarj olurken şarj istasyonunda arabası şarj olurken yukarıda da biliyorsun güzel bir kafeniz Çaylı var. Kahvesini kahvesini içebilecek abi. Hayırlı Bu arada şarjımız arkadaşlar 22 kW'lık şu anda güçlü olan. Bu tabii ki bulunduğunuz binanın iş sizin altyapısına göre değişkenlik Değişken. gösterebiliyor. 7.5 kW var, 11 kW var, 22 kW var. Tabii ki otomobile göre de değişkenlik gösteriyor. Ama tabii ki olan şartlarda en yüksekini taktırmak en, en mantıklısı. Yani otomobil değiştirirsin, edersin. Yine en yüksekini taktırmak en mantıklısı. Altyapı izin veriyorsa. Tabii Doğru mu usta? Evet, doğrusu. Biz altyapımızı değiştirdik abi bu Biz de Bizde evet biraz <laughs> de... ama bu süreç işte bu arada yarım gün falan sürdü. Çok fazla sürmedi aslında. Yarım günde yani. hallolabiliyor. Yarım günde gün yapılabiliyor. Bir kablo değişimi oluyor, daha kalın bir kabloya geçiriyor. Evet. Akımı daha iyi, doğrusal göndermesi için. Bunun tabii ki şöyle avantajı var arkadaşlar. Evet şimdi ben yarın öbür gün bir elektrikli otomobil aldığımda geleceğim buraya. Sohbet ederken, muhabbet ederken ya da işte şarj bir toplantı yaparken yani. araba o sırada şarj olacak. 3,5 saatte şarj olacak, doğru mu? Otomobiline göre değişir. Çekil... Net bir şey söylemek doğru değil. Ha. Otomobile göre değişir. Arabanın değişik. markasına, otomobilin şey göre e, kapasitesine göre, göre değişir ama 4 saat diyebiliriz şu anki otomobillere göre. %80'e kadar. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. E-şarjın genel müdürü Barış Bey de birazdan gelecekmiş. Şimdi öyle bir duyum aldım. O da katılacak. Onu da biraz sonra dinleriz. Ben de ortanıza geçip direkt tutarım abi. <laughs> iki varışın ortasında. Sen nasıl bakıyorsun elektrikli otomobiller Alışamadım diyeceğim ama alışmak zorundayız. Çünkü günümüz teknoloji çok hızlı ilerliyor Doğan abi. Bunu zaten videolarda da bahsediyoruz. Sürekli senle kendi aramızda da bazı şeyleri konuşuyoruz. Hani gelecekle ilgili ne yapabiliriz, ne olacak, ne bitecek gibi. Çok hızlı ilerliyor abi. Şimdi şu Ferrari'nin şu Gallardo'nun sesi artık yok olacak abi. Evet. Tarih olacak yani. Hani bundan belki bir 50 sene sonra çocuklar diyecek ki bu nesil. Yani bu arabaları görmeyen bir nesil yok olacak yani. Hani Diyecek ki ya böyle bir bir araba varmış. Ne kadar gürültülüymüş ya falan demeye başlayacak. Evet. Belki biz bastonla ki. giderken böyle Ferrari'ye binip gaza basacağız. Adamlar diyecek ki ne kadar gürültü çıkartıyorsun evet. ya. Hani biraz daha sessiz bir otomobil. Özleyeceğiz kesinlikle. O motor seslerini, egzoz seslerini. Daha videonun açılışında söyledim. 2030'da <laughs> %70 otomobil Avrupa'da elektrikli olacak. Düşün satılan otomobil. Yani bu otomobilleri özleyeceğiz. Kesinlikle. Ama enerji sanında bununla ilgili bir söylemim var. Herkes için daha iyi bir gelecek. Yani evet. bunun aslında tamamen olayı bu. Başka hiçbir şey değil yani. Cümle Senin çok çocuklar güzelmiş. Çocuklar rahat nefes alacaklar. Evet. Bak, üç gündür bir şey çıktı biliyor musun? 3 gündür İstanbul'da hava kirliliğine dikkat edin diyorlar. Çok fazla öksürük başladı insanlarda. Evet Benden doğru var. abi dikkatimi çekiyor. Hava kirliliğinden. Doğru. Gitti mi abi? abi. Final. <laughs> Finale geldik de ona abi. Evet. Şunu ben takabilir miyim? <laughs> ama ben takmayayım. Yok sonra iş güvenliği. <laughs> i̇ş güvenliğinden linç <laughs> yemek abi. istemiyorum. Abi. Lütfen abi sen hiç işi İşi isteye bırakalım. Aman Barış mı <Marşanım> geldi. <laughs> Öyle açmak yok bir dakika. İlk açılışı ben yapacağım. Elektriği veriyoruz abi. Verelim. Hazırsak verelim. Bir şey diyeceğim. Güzel oldu ama. Yakıştı. Dükkan. Kurumsal kimliğine bir kurumsal kimlik kattı yani. Evet şu anda aslında Tamam baksın kurulumu tamamen bitti Enerjiyi açacağız ve hayırlı olsun diyeceğiz. Aynen öyle abi. mi? Evet ustam hazır mıyız arkadaşlar bitti şu an her şeyle. verelim elektriği, elektriği hazırız veriyoruz. geliyor hiçbir şey yanmadı yandı pardon Geldi burada abi. gel Ses de geldi. Bak. Işıkları anlatır mısın bize abiciğim? Şu en alttaki ışık enerjinin var olduğunu gösterir. Tamam. İkinci ışığımız ise internetin. Ha internette bağlı Tabii mesela yazılım geldiği zaman otomotik Güncelliyor. Onları. Hmm. Üçüncü ışığımız ise fişin araca takıldığını gösterir. Dördüncü ışığımız ise şarj ettiğini gösterir. O da yanıp söndüğü zaman. Beşinci ışığımız ise karımızı yandığı zaman bir arızanın var olduğunu söylemiş oluyor bize. Eline koluna sağlık. Çok teşekkür, teşekkür ederim. Koluna sağlık. Gerçekten çok, çok teşekkür ederiz. Kısa temiz sürdü arkadaşlar. Sağ ol ustacığım. Eline koluna sağlık. Sağ Bu arada arkadaşlar Barış Bey de geldi. Hadi. Hemen şöyle bir direkt tutayım iki barış arasında. Abi. <laughs> abi. Tamam endelektottum abi. Şöyle büyük, elektrikli bir araba. Barış Bey size teşekkür ediyoruz. Çok Hayırlı olsun. Hemen mikrofonu Aslında Barış mi? Bey'e takdim ediyorum. Hayırlı olsun Barış Bey tekrar. Nasılsınız? İyi <laughs> misiniz? Çok iyiyim Doğan Bey. Karşı açık <laughs> gözlük daha iyi oldu. Siz nasılsınız? Süper. Bizler deyiz. Taktırdık. güzel Olmaksızı. günlerde kullan inşallah. Sağ olun. <laughs> çok teşekkür ederiz. Bütün her şeyi öğrendik. Sistemi nasıl çalışıyor? Nasıl ediyor? Sizin söylemek istediğiniz bir şey varsa onları dinlemek isteriz. Sonra da bir otomobilimiz var. Onu alacağız. Şarja tamam. takacağız. Ya siz eminim çok güzel geçmiş tecrübelerinizi vermişsinizdir ama bir iki detay da ben de vereyim. Lütfen. Özellikle hani bunu düşünen müşterilere yönelik bir iki açıklama da Bizim eşarj olarak bir şöyle özel bir anlaşmamız var. Hemen hemen bütün otomotiv markalarıyla biz tedarikçi olarak hem müşteri tarafında hem de onların bayilerine hizmet veriyoruz. Dolayısıyla böyle bir volkswagen sahibi olmak isteyen müşterinin iki seçeneği var. Bir markasının ürününü konumlandırabilir. Bir de direkt bizden hem ürünü kendisine hem de kurulumu. İkisinde de, e, de alabilir. siz montajını yapıyorsunuz. İkisinde alalım. de biz yapıyoruz, hizmeti veriyoruz. Hatta müşteri kendi markasına göre bizim web sitemizde özel sayfaya gidebilir. Bu onlara marka özel bir kart sahibi olma şansı da veriyor. Süreçte oldukça basit. Bir form doldurmaları gerekiyor. İşte ev, iş yerine sınırız kurulacaklarsa biz gitmeden aslında yerle ilgili fikir sahibi oluyoruz. 8-8 saat içinde bir keşif randevusu veriyoruz. Altyapı uygunsa da takip eden 5 gün içinde de bir kurulum süreciyle tamamlıyoruz aslında. Da. Şu an kaç kişi kullanıyor Wallbox'u? Şu Türkiye anda biz Tahmini. sadece bizim <laughs> operatörümüz tarafından 4000'e yakın Wallbox mevcut. Peki bir soru daha soracağım. Bu önemli bir soru. Benim eşim dahil olmak üzere herkes bunu soruyor. Evime taktırdım 22 kW'lık bir Wallbox. Çok. Ortalama kaç para elektrik faturasına yansıyacak bu? Bu tabii şimdi şöyle çok, çok, göre göre çok göreceli bir evet. konu. Araçla da ilgili, istasyonla da ilgili. Bugün bu arada Ama... 27 Ekim arkadaşlar. O güne <laughs> göre, göre söylüyoruz. O güne göre söyleyelim. Söyleyelim. 27 ekim 2022. Ama yine de ortalama değerler verelim. Biraz daha günlük segmentteki bir araçta 15-16 kW'la 100 kilometrelik bir mesafe kat etmek mümkün. Volkswagen avantaj siz eğer evde iş yerinde kuruyorsanız mesken elektriği tarifesini Hı. kullanacaksınız. O da 3 ila 4 lira arasında değişiyor. Demek ki yaklaşık işte 45 liralardan başlayıp 60-70 liralara varan bir 100 kilometre için evde şarjla mümkün olabilir. 45 ile 70 arası diyebiliriz. Yani biz mesela bir tane MG çektik arkadaşlar en son plug-in hybrid otomobilde. Videosunu belki yayınlamıştız şu an bilmiyorum emin değilim. Ama oradaki yaptığımız hesapta 20 28 TL'ye 52 kilometre gidebildik. Faturamıza 28 TL, Faturamız TL yansıdı yani. <laughs> Müthiş güzel rakamlar. Yani bu video açıkçası evine wallbox kurulacak biri için tüm sorulara cevap veren bir video oldu diye düşünüyorum. Desteklerinizle de ve de süreci gerçekten yaşayan bir insan olarak evet. tecrübelerinizle o yüzden bence çok kıymetli bir video olduğuna inanıyorum. Bizim için de güzel bir deneyim oldu. Uzun süre izlenecek bir video olacak bence. Çünkü insanlar girip aradıklarında wallbox nasıl kurulur, ne aşamalardan geçer diye bu videoyu görecekler. Çok kolay bir aşama arkadaşlar. Ben gerçekten daha uzun süreceğini zannediyordum. Daha sıkıntılı bir süreç zannediyordum açıkçası. Ama gayet kolaymış. Hiçbir problem problem çıkmadan gayet kolay bir şekilde kurdurduk. Var mı son olarak söyleyeceğiniz bir şey? Hep süreci online'da da bahsettik. Bir de call center hattımız da var. Hı hı. Hani çok hızlı bilgi almak isteyen, daha kurulum öncesi hı hı. danışmanlık almak isteyen kişilere de oradan da yardımcı olabiliriz. Dediğiniz gibi artık çok çekinecek bir şey de yok. Ürün sayısı da artıyor. Ha. Bu ee, arada yıl sonuna kadar şu anki DC istasyonlarına bahsedebilirsiniz isterseniz. E, yıl biraz sonuna kadar ne olacak. Adım adım evet doğru söylüyorsunuz. Bizim şimdi az önce bahsettiğimiz anlaşmanın iki bacağı var. Yeni çıkacak olan birkaç markada işte Volbox kurulum sürecinde destek verirken aynı zamanda kamuya açık pek çok alanda yüksek hızlı dediğimiz disi yani doğru akımla çalışan üniteler de kuruyoruz. Burada tabii iki tane amaç var. İşte gelecek yıl milli aracımız inşallah <laughs> üretime başlayacak. Pek çok da marka bu ÖTV avantajından faydalanmak için çok fazla sayıda yeni ürün getiriyor. <laughs> Biz de özellikle şu ana kadar büyük şehirlerde zaten çok altyapısal problemler yoktu. <laughs> Seçenekler çoktu ama bizim 2023 sonuna kadar 81 ili kapsayan, yani bütün illerde yüksek hızlı şarj istasyonu kapsayan bir projemiz var. Dolayısıyla aslında özellikle gelecek yıl artık sadece şehir içi değil, şehirler arasında ne yaparım diye soru işareti <laughs> olan müşteriler için de büyük ölçüde çözüm sunuluyor olacak. Kaça çıkacak tahmini söylüyorsunuz? Değil sadece misin? bizim operatör özelinde bile yüksek hızlı istasyona dedi 1000'i geçecek. Biraz şu noktada ayrışıyoruz. Bizim yüksek hızlı şarj sayımız daha fazla. Dolayısıyla diğer operatörleri de sayarsak sadece gelecek yıl sonuna kadar ilave 2000'e la 2500 yüksek hızlı şarj olmasını bekliyoruz. O zaman şehirler arası yolculuklarda sıkıntı yaşamayacağız hiçbir şekilde. diye düşünüyorum bu kadar veriden sonra. Biz de zaten arkadaşlar dediğim gibi videonun başında da E-şarjla birlikte bir şehirler arası video çekeceğiz. Şehirler arası bir yolculuk yapacağız. O rotayı tecrübe. size tamamen tecrübe edip yaşatacağız arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Ben Azınıza çok teşekkür sağlık. ederim. Bizim bir otomobil getirip şarj edin bir son çalışıp çalışmadığına bakacağız. Bence de. Çekmiyoruz. Sağ olun. Tamam. Teşekkürler. Tamam. Ağzınıza sağlık. ve Bey ilk şarjımızı yapıyoruz. Hayırlı olsun. Bahranım geldi. Hanım da ye şarjda. Ben de ikimi kafama geziyorsa. Hoş geldiniz, Merhabalar. Merhabalar. Hoş Bir araba getirin dedik. En güzel arabalardan birini getirmişsiniz. Evet. Anahtarı içeride bırakın diyor, ötüyor. Biz uzun yola bununla mı çıksak acaba? Günlük hayatta elektrikli otomobil kullanıyorsun. Aynen yaklaşık 4 yıldır elektrikli bah. araç kullanıyorum. O yüzden aslında her süreci deneyimleme şansım oldu. Daha önce de evimdeki altyapı uygun olmadığı için maalesef Volbox kurduramamıştım. Daha çok halka açık ağdan faydalanıyorum. Rahatlıkla da şehir içinde yolculuk yapabiliyorum. hiç işten motor kullanmadın. Sadece Yok, elektrik sadece koyuyorsun. elektrikli. Ve bayan memnunum. Hatta kendi eski arabamı böyle hiç özlemediğimi fark ettim. Çok rahat gerçekten. Çok daha rahat ve çok daha keyifli bir sürüş. Peki o şey gerçekten hissediyor musun? Çevreyi kirletmiyorum ben bugün. Evet. Bunu kesinlikle. hissediyor musun hissediyorum Hissediyorum yani. yani. aynen. Hissediyorum. Peki başlayalım şarja. Hazır mıyız? Barış abi. Bak bu kadar kişiyiz bir alkış alacağım ha. Başlayınca. Kablomuz burada herhalde. Barış Bey ilk şarjınız hayırlı olsun. Tipiki kablomuz da aldık. Bak nasıl <laughs> hakim hemen tipiki diyor bana. Aynen. Sen tut abi bu tarafı. Burayı da ben abi her zaman bu. Hep şunu yaşamışımdır ya. Bunu yaşamazsam olmaz. Önce araç tarafı. Önce burayı. Hayır. Önce orayı. Hayırlı olsun diyor. Hayırlı olsun de abi. Şimdi taktığını gördü ışıktan. Evet, evet ışık yandı. Yandı. Görüyoruz şimdi başladı. Evet. No. Hayırlı olsun Barış'cığım. <laughs> Aracın içinlere zaten gösteriyor. On detayını çeker. Bence böyle güzel bir ekip olduk. Gel abi beraber evet. <laughs> Hep beraber. <laughs> Bence güzel bir ekip olduk. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu dakikaya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bağ teşekkür ederiz. Ben teşekkür Barış Bey'e de teşekkür ederiz. Buralarda bir yerde Barış'a da teşekkür ederiz. <laughs> Ustamız sana da teşekkür ederiz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Yorum yapmayı da isterseniz lütfen yorumlara bekleriz sizleri. Videolarımız devam edecek dediğim gibi farklı farklı videolar çekeceğiz. Bu tamamen aslında Wallbox ile ilgili tüm soru işaretlerinizi çözmek için yaptığımız bir videoydu. Dediğim gibi videolarımız devam edecek arkadaşlar. Enerji İsa ve e şarjla birlikte güzel videolar, değişik farklı videolar çekeceğiz. Şimdilik hoşçakalın, görüşürüz. Şimdi araba almamız lazım. Ben Arabayı alacağız. Araba almamız lazım. 300. Bir şey diyeceğim, yakında galiba çocukla beraber hanıma bir elektrikli araba sürpriz yapabiliriz. Buradan da. Hadi teaser vermiş olayım, görüşürüz. Hadi. Hadi görüşürüz. <laughs> Boşuna kurdurmadık Barış şarj stasyonunu.